Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Ama tabii ki de bugün bayram. Önceliğimiz bayramınızı kutlamak ve bu bir bayram mesajıdır. Hepinizin bayramını kutluyorum. Bütün takipçilerimin, sevenlerimin, yorum yapan bütün arkadaşlarımın hepsinin eee, bayramını kutlamak istedim. Umarım bu bayram her şey gönlünüzce olur. Bu bayram sevenleri birbirine kavuşturur. Aile ortamı yaşarız. Malum kötü bir sezondan çıktık. Pandemi vardı, sokağa çıkma yasağı vardı falan vesaire derken şu an için en azından herkesin özgür olabileceği, rahat rahat çıkıp gezebileceği bir bayramı yaşayabilme durumundayız. Çalışana, çalışmayana, evinde oturana, torunlarını bekleyene, annelerini gezmek isteyene, akrabalarla birlikte plan proje yapan herkesin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım her şey dilediğiniz gibi olur. Yani sonuçta bu bir bayramdır. Güzel değerlendirmek lazım. Ailelerimizle beraber vakit geçirmek lazım. Bu günleri güzel yaşamak lazım. Tek dileğim budur. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar.